Selamlar beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Juicy Fruits'tayız. 15.000 liralık bir önceki videodan kalan bakiyemiz var. Bununla şimdi ne yapacağız? Juicy Fruits'e geldik. Bu oyunda benim şansım bir türlü gülmüyor. O yüzden zorla güzellik olur mu adlı çalışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Alkışları alalım abi. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Juicy Fruits'te 15.000 liramız var. Dediğim gibi minimum 20.000 liraya çıkartmaya çalışacağız. Hiçbir seferinde şansım tutmuyor bu oyunda. Ben de malım inadına <laughs> zorlayacağım. Alacağım. Hani bir laf var ya, ya bu şehir beni fethedecek ya ben onu. Fatih Sultan Mehmet'in. Öyle miydi lan o? Dur bakayım. Neyse ya, bulamadım. Sallamayalım şimdi. <laughs> Götten sallamayalım şimdi. Neyse arkadaşlar, amacımız tabii ki belli. Kazanmaya geldik. Juicy Fruits'te umuyorum ki bugün inşallah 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 güzel şeyler olacak. Sizden gelenleri gördükçe bu oyundaki kazançlar özellikle çok güzel. Sizden gelenleri gördükçe abi bu oyunda daha çok hırslanıyorum lan. Bana nasıl vermez, ben de nasıl alamıyorum, bizim ne eksiğimiz var deyip deyip kafayı yiyoruz abi bu oyunda. Çünkü gerçekten çok zevkli bir oyun, oynaması da çok güzel bir oyun, kazandırdığı zaman çok da güzel kazandıran bir oyun. Zamanında biz de kazandık tabii ki ama hala bir eksiklik var ama ya. Bir kısırlık var bu oyunda. Doghouse'da olduğu gibi, Doghouse Megaways'te olduğu gibi bir şeyler eksik abi, olmuyor nedense son zamanlarda. Ama bugün inanıyorum ki olacak. Bakalım abi, bol free spinli bir oyun bekliyorum. Satın alma yapmaya gerek yok diye düşünüyorum ama son zamanlarda gerçekten beni free spin'e sokmuyor. Alabilirim de almayabilirim de, duruma göre değişecek. İlk baş bir şu 60 liradan spinler atalım. Daha sonrasından 100 liraya çekeceğim. Bir de öyle bir 100 spin çevireceğim. Sonra kalan bakiyemizle ya satın alma yaparız ya çevirerek devam ederiz. Bakacağız. Ama 200 spinde de en azından bir tane free spin'e gireriz diye düşünüyorum ya. Girmezse de kendi eşekliği olur. Ne yapayım? Elimden geldiğince bol çevirip de şansımızı zorlamaya çalışıyorum ben her seferinde.
Hadi bakayım. Bitti spinlerimiz. Arttırıyoruz arkadaşlar. Şöyle 120 liradan 100 oyunumuz başlıyor. 100 ama şurada gördüğünüz gibi tam 100 lira değeri ama şanslı da açtığımız için 20 lira ekstra ödeyip de bakacağız. Var orada o buton işe yarıyordur illa. Emin değilim %100 işe yaradığını ama yarıyordur bence. Boş yere koymaz onu pragmatik oraya. Koyabilir de ama bence boş yere <laughs> koymamıştır. Hadi bak, çünkü illa yazanlar olacak o buton orada boş, hiçbir işe yaramıyor. Bize bir tane free spin ver bari güzelim. Ya bir tane free spin ver ya da güzel bir ödeme yap. Çevirirken bu arada arkadaşlar bu oyun fazlasıyla wild atabilen ve büyük büyük wild'lar atabilen bir oyun. Ayrıyetten o yüzden de çevirmeyi çok seviyorum. Ama bize atar mı atmaz mı bilmem. Benim gördüğüm, izlediğim kişilerde çevirirken max win alıyor insanlar anasını satayım. 1000x, 2000x full ekran wild almışlığı oluyor. Biz de yakalarız inşallah bir gün öyle bir şey. Neyse arkadaşlar, bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit, oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumlarda, Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlarda olursa yorumlara yazın lütfen. Girip deneyelim. Playson dışında Playson'ları oynamıyorum abi. Sevmiyorum, sağlayıcı sevmiyorum abi, ne yapayım. Onun dışında beyler bayanlar dikkat edin. Telegram'a geldiğiniz zaman benim adıma sizlere yazanlar olacak. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Kesinlikle yazacaklar. Hepinize tek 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 yazacaklar. Çünkü işleri bu dolandırıcılık. Ne yapacaklar? Diyecekler ki sana bir bonusum var. İşte şu siteye, şu siteye, X sitesine sana linkini atacaklar. İşte içeride tanıdığım var. Size özelden papara veren veya ne bileyim özelden şu hesaba yatıracaksın dediğin anda ananın örekesi deyip de engelleyin abi arkadaşlar. Engelleyin abi adamı. Direkt engelleyin. Ben zaten yapmam ama anlamanız için daha ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Ben yapacağım en sonunda. Madem bu kadar çok kazanç var burada, harbiden yapacağım ya artık. Millete gitmesin bana gelsin oğlum bari. Yapmayın arkadaşlar. Lütfen yapmayın ya. Yazıktır, günahtır. Lan bir değil iki değil. Ben size özelden yazıp bonus ayarlamam arkadaşlar. Ayarlayabilen kişi de olmaz. Anca paranızı alır. Ondan sonrasında gelir beni bulursunuz. Ben de ondan sonra size derim ki yer koyun kendi bacağından asılır kardeşim, kusura bakma. Olan bu. Biten bu. Bu kadar. Şimdi o kadar kötü bir ödeme aldık ki. Ah, aklım çıktı. Yemin ediyorum aklım çıktı. Bu ne lan? Bu oyun hiç mi akıllanmayacak ya? Pardon. Asıl soru şu. Asıl biz mi hiç akıllanmayacağız? Asıl biz mi hiç akıllanmayacağız? Şey mi yap? Yok ki. Olmayacak ki o da. O da olmayacak. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir saniye. Bana bir saniye verin. Bana bir saniye verin abi. Oo, 100 turbo değil pardon. 100 turbo olur mu hiç? Bana bir tane free spin ver. Bana bir tane free spin ver. Ben sonrasında yapacağımı biliyorum zaten. Minimumdan bana bir tane free spin veriyorsun.
Satın alma yaparız dedik de 2000 lira kaldı. Onun neyine satın alma yapayım? Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş yükselte yükselte gideceğiz. 7,5 liranın satın alması 750 lira. <clears throat> Yeni bir şeyler deniyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Küçük kasa videosu olsun bu. Buradan geri dönülür mü? 1. Aldık. Hadi bakayım ne gelecek buradan. Çok şükür en azından free spin'e girdik. Şimdi aklımda deli deli sorular var. Kafamdakileri eğer olur oturtturabilirsek, yapabilirsek çok güzel ödeme alabiliriz. Ama oyunun da bize biraz ayak uydurması lazım. 2 spin. Buralar çok önemli değil. 12 liradan çeviriyoruz da bu size en azından bir fikir olmuş olur. 2 tane birden daha geldi. 20 lira. Bir tane daha elmas gelirse 3'e 3'e çıkacak ve burada güzel ödemeler gelir artık. Kaç spin verdi? Tam göremedim. 2 miydi? Bir tane daha. Mega 400 lira olur. 537. İki tane daha elmas gerekiyor bize. Ya da gelme ya. Bu iyi geldi yalan. Nice, 338 güzel. Şunu işte 100 liradan yakalayabilme imkanım olsaydı keşke. Gelmez ki ama. Allah Allah razı olsun, iyi ödedin. 1600. 100 liradan çevirsek anasını satayım tertemiz alıp çıkacaktık. Yok lan pardon. Şimdi 15. Onar spin şeklinde gideceğiz arkadaşlar. Elimden geldiğince çıkabildiğim kadar arttıracağım. Çıkabildiğim kadar arttıracağım. Oyun açıldı, artık free spin'in hızlanması lazım. Artık aha, işte fasulyenin faydaları. Burada alabileceğimiz bir tane güzel kazanç çok şık olur. Çok hoş olur. İlk spinde ikili. İkinci spinde birli. Oo, üçlü. Nice. İki spin birden. Burada da hemen bir tane verirsen. Hiç yapar mı öyle şey köpek? Olur. İki spin iki spindir abi.
Ziller çok iyi. Ziller güzel ödeme. Megadır. Nice'miş. Olur. Uuu, şu çilekleri kaçırmayaydık iyiydi. 7'ler var full. Sensational. 3200 lan. Çilek çok iyi değil, çok kötü değil. 1000 lira daha, ne kötü değil. 7. Aa, ziller de full. Güzel. Güzel, 900. 1000 lira daha aldık böyle 6200 beyler. Ah ben şunları yukarılarda yakalayamıyorum ki şu free spinleri ya. Ama taktik iyiydi, kabul edin. Taktik iyiydi abi, kabul edin. Bu oyunun aslında böyle akıcı olması lazım. Bol bol free spin'e girmemiz lazım. Artıracağım ya. Artıracağım. 2-2 çıkartıp da arttıracağım. Belli bir yerden sonra tek tıkla 10 spin'e geçeriz. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bak 1000 liralardan 7000 lira kadar çıktık. Aslında burada dursak kar. Ama biz 15'ten <laughs> buralara indiğimiz için abi çok yetmedi bana açıkçası. Hadi bakayım oğlum. Şuralarda gelebilecek bir free spin patlatır oyunu. Akışı bozduk. Bak 10 spinden önce bir tane spin çevirdik. Akışı bozduk. Artık 1-1. Hadi artık bir tane daha free spin atar mısın? Yukarılara çıktıkça spin sayısı azalıyor arkadaşlar. Spin sayısı azalıyor derken free spin sayısı. Free spin'e sokmuyor yukarılarda. Aşağılarda bol kesene atıyor. Böyle de bitiriyoruz beyler. Çok güzel denedik. Bayağı da güzel yerlere çıktık. Aslında küçük kasayla başlayıp öyle kalsaydık çok güzel olurdu ama yemedi. Ya değişik bir şey, değişik bir fikir olmuş oldu bize de. Bir dahaki sefer belki öyle deneriz sadece. Ama benden bu kadar bugünlük. Videodan da bu kadar. Bir sonraki oyunda ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.